Bermuda Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda Miami, A B D, Porto Rico ve Bermuda Adası arasında kalan ve birçok uçakla geminin esrarengiz bir şekilde kaybolduğu iddia edilen bölgedir. Yıllardır bilim insanları, tarihçiler ve komplo teorisyenleri bu olayları açıklamaya çalışmıştır. Bu bölgede kaybolduğu bildirilen en ünlü vakalardan biri Uçuş on dokuz olarak bilinen olaydır. bin dokuz yüz kırk beş yılında eğitim uçuşu yapan beş A B D donanma uçağı ve onları aramaya giden bir kurtarma uçağı hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Ayrıca S S Marine, Sulphur Queen, U S S Cyclops ve Mary Celeste gibi birçok geminin de burada kaybolduğu söylenir. Bermuda Üçgeni'ndeki olaylara dair farklı teoriler öne sürülmüştür. Doğal olaylar. Ani hava değişimleri, güçlü akıntılar ve metan gazı patlamaları gibi doğa olaylarının gemileri ve uçakları etkileyebileceği düşünülüyor. Manyetik alan bozuklukları. Bölgedeki manyetik sapmaların pusulaları ve navigasyon sistemlerini bozarak yön kaybına neden olduğu iddia ediliyor. İnsan hatası. Bölgede yoğun deniz ve hava trafiği olduğu için kazaların büyük kısmının navigasyon hatalarından kaynaklandığı öne sürülüyor. Paranormal ve U F O teorileri. Bazıları bölgenin dünya dışı varlıklarla bağlantılı olabileceğini ya da farklı bir boyuta açılan bir geçit olduğunu savunuyor. Son araştırmalar Bermuda Üçgeni'nin aslında diğer deniz bölgelerinden daha fazla kaza oranına sahip olmadığını gösteriyor. Modern teknolojilerle yapılan analizler bu kayıpların çoğunun doğal nedenlerden kaynaklandığını ortaya koydu. Bermuda Üçgeni hala gizemini koruyan ve popüler kültürde yer edinmiş bir konu olmaya devam ediyor. Ancak bilimsel veriler bu bölgede olağanüstü bir durum olmadığını gösteriyor. Yine de bu esrarengiz hikayeler insanların hayal gücünü tetiklemeye devam ediyor. Sence Bermuda Üçgeni hakkında en ilginç teori hangisi?